Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün emojilerle kelime bulmaca oynuyoruz. 10 saniyede doğru tahmini yapabilecek misiniz? Hadi başlayalım. Her doğru cevap 1 puan değerinde kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte ilk bulmacamız geliyor. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Harikasın. Tabii ki Beşiktaş. Hadi diğer soruya geçelim. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Süper gidiyorsun. Doğru cevap at arabası. Bir sonraki soruya hazır mısın? Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Bravo, tabii ki deniz feneri. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Harikasın. Doğru cevap köpek balığı. Kaç tane doğru bildin? Yoruma yaz. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Süpersin. Tabii ki kara kalem. Bu cevabı biliyor muydun? Hemen yorum yap. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Tebrikler. Doğru cevap dağ keçisi. Hadi diğer soruya geçelim. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Muhteşem. Tabii ki ninja kaplumbağalar. Daha fazla eğlence için abone olun. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Süper gidiyorsun. Doğru cevap el feneri. Bildiklerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Bakalım bu emojileri bilecek misin? Bravo. Tabii ki kış uykusu. Ha ha. Kaç doğru bildin? Yoruma yazmayı unutma. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Harikasın. Doğru cevap örümcek adam. Daha fazla soru için bizi takip edin. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Süpersin. Doğru cevap limonata. Bildiklerinizi paylaşmak için hemen yorum yapın. Bakalım bu emojileri bilecek misin?
Tebrikler. Doğru cevap ateş böceği. Hadi diğer soruya geçelim. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Evet, tabii ki ayçiçeği. Kaç tane bildin? Yoruma yazmayı unutma. Bakalım bu emojileri bilecek misin? Süper gidiyorsun. Doğru cevap kırmızı biber. Doğru cevap kuşburnu. Tebrikler. Doğru cevap karabiber. Tabii ki deniz kızı. <laughs> Bildiklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Süper gidiyorsun. Doğru cevap kardan adam. Hadi diğer soruya geçelim. Kalem tıraş. Daha fazla eğlence için abone olun. Doğru cevap güneş gözlüğü. Kalem kutusu. Doğru cevap güneş kremi. Beyin fırtınası. Bildiklerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Doğru cevap cep telefonu. Kaç doğru bildiniz? Hemen yorum yapın. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor?
Harikasın. Tabii ki gece kulübü. Daha fazlası için bizi takip edin. Bakalım bu emojilerin kelimesini bilecek misin? Tebrikler. Doğru cevap Japon balığı. Hadi diğer soruya geçelim. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Muhteşem. Tabii ki zeytinyağı. Hemen bir yorum bırakmayı unutma. Bakalım. Bu kelimeyi bilecek misin? Süper gidiyorsun. Doğru cevap elma suyu. Kaç tane bildin? Yoruma yazmayı unutma. Sizce bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Elektrik süpürgesi. Doğru cevap spor ayakkabı. Maden suyu. Doğru cevap rüzgar gülü. Portakal suyu. Bildiysen hemen yoruma yaz. Ada çayı. Tabii ki kol saati. Daha fazla eğlence için abone olun. Doğru cevap diş fırçası. Kartopu. Kaç doğru bildiniz? Hemen yorum yapın. Kapı zili.
Tabii ki Galatasaray. Galatasaraylıysan hemen yoruma Cimbom yaz. Tabii ki Fener. Yoksa Fenerli misin? Hemen yoruma Fenerbahçe yaz. Tebrikler. Harika bir iş çıkardın. Kaç doğru bildin? Hemen yoruma yazmayı unutma. Scribble. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bilmece Atölyesi'nden sevgiler. Haydi.